Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok çok farklı, çok ilginç bir taktik göstereceğim. Hatta video içerisinde eğer olmazsa zaten videonun sonuna e, kısa bir video ekleyeceğim. E, yeni bir eşleme yaptık. Onları göstereceğim arkadaşlar sizlere. Normalde bir önceki videomuzda sormuştum kralı hangi dişiyle eş atalım diye. Genelde painted ve e, bu D F e, kuşumuz için yorumlar gelmişti. Daha ağırlıklı painted gelmişti ama onu öncelikle bir söyleyeyim sizlere. Hani painted'imiz de burada, onu göstereyim sizlere arkadaşlar. Hani bu dişiyle eşlememi önermiştiniz. Ben tekrardan şu beyaz dişiyi bir deneyeyim dedim. Eşe attım. Ee, gene baskınlık kurmaya çalıştı erkeğe, erkek vurdu attı, dişi vurdu attı falan filan derken dedim şu erkeğe bir yardım edeyim. Yardımda nasıl oldu arkadaşlar? Dişiyi kendi elimde çiftleşme pozisyonunda tuttum. Daha sonrasında erkek elimin üstüne çıkıp dişiyle çiftleşti arkadaşlar. Çiftleşme gerçekleşti. Ondan sonraki e, dakikalarda neler oldu? Ondan sonraki dakikalarda arkadaşlar dişimiz bayağı bir kafesine alıştı. Ortamına alıştı. Yuvaya giriş çıkışlara başladı. Yuvaya hatta e, kemirmeye de başlamıştı. Bunu birazdan sizlere zaten göstereceğim. Ama onun öncesinde misafirimiz var. Misafirimizi göstermek istiyorum sizlere. Hemen şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane cennet papağanı var arkadaşlar. Hatta sevda pardon. Bu e, yavruyu annesi dövmeye başlamıştı. Bertan abinin kuşu bu arada bu. Evinde bakıyordu bu. Ee, annesi yolmaya başlamış tüylerini, elle beslemesini yapıyordu. E, iki gün kadar şehir dışında olacağı için yavruya ben bakacağım arkadaşlar. İki gün sonra tekrardan Bertan abiye göndereceğiz. Bakımına o devam edecek. Ee, bizim iki tane elle beslediğimiz yavru var. Ee, onlar toparlanacak mı toparlanmayacak mı birazcık meçhul. Dört, dört yavrunun ikisi kurtuldu. İkisinin durumu meçhul arkadaşlar. Birisi şu karşıdaki resesif. Çok güzel bu arada rengi. Net bir şekilde de gözüküyor zaten. Yem kırmayı öğrenirse hayatı kurtulacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sürekli elle beslediğim için gelişimleri yavaş. Diğer yavrumuz da burada. Bir de bu. Bunlara bakın, dalları attım özellikle yesinler diye. Hatta yavruyu şöyle alayım, dalların olduğu yere atayım ben onu. Yani bayağı bir kurumuş. Ben mama bastığım zaman mamayı kusuyor arkadaşlar. Yani çok fazla da elle besleme yapmak istemiyorum. Bakın zaten tüylerinin e, cansızlığından çok çok belli oluyor zaten e, kustuğu. Kustuğu zaman da üstüne yapışıyordu zaten. Salmaya attım. Daha ayrı kafese koymayacağım bunu bu arada. Salmada belki diğer yavrular beslemeye başlayacaktır. Diğer iki kardeşi kurtuldu, onu söyleyeyim sizlere. Diğer kardeşinin birisi bu. Bakın yemliğin içinde bunun rengi çok güzel ya. Bu bayağı bir hoşuma gidiyor. Ee, bunun da üstüne kusmuşlardı ama bu yem yemeyi öğrendi arkadaşlar. Bu hayatını kurtardı. Kendini kurtardı bu yavrumuz. Ee, Japones yavrularımız karşıda iğne yaptık biliyorsunuz bunlara. Gayet güzel zaten, bakın tüyleri falan tamamlandı. İğnenin etkisini beraber göreceğiz demiştik. Ee, on beş on altı gün falan oldu arkadaşlar maksimum. Hayvanın bakın kanat kuyruk tamamen fullendi. Dediğim etkiyi görmüşsünüzdür. Diğerlerinden de çıkmaya devam ediyor. E, resesiflerden diğer kendini kurtaran yavrumuz da burada.
Şimdi isterseniz e, şu taktiği bir göstereyim. Dediğim gibi normalde iki elimle birlikte yapıyordum ama şimdi bir elimde telefon olacak. Diğer elimde kuş tutmaya çalışacağım. Eğer yapamazsam arkadaşlar videonun sonunda ben zaten yapılmış bir şekilde e, ekleyeceğim. Bakın bunlar da boş yumurtaya atmışlar. Şimdi sizlerle beraber gördüm ben de. Üçünü de yan yana dizmişler bu arada. Şuna bakın. Hatta bu e, yuvayı temizlemeye başlamış. İnşallah tekrardan yumurtlamayı düşünmüyordur. Çünkü yavrularımız biraz daha yuvada kalacak arkadaşlar. Yavrularımız çok büyük değil. E, bir on, on maksimum on dört gün kadar falan daha yuvada takılmaları lazım. Erken atlarlarsa gene iş başa düşecek. Öyle gözüküyor. Dediğim gibi bunlar şimdi elimde çiftleştiremezsem arkadaşlar videonun en sonuna gidin. Son bir dakika zaten. Bir dakika çekmiştim ben o videoyu. Ee, son bir dakikaya gidin arkadaşlar, orada görürsünüz. Kuş elimde nasıl çiftleşiyor. Ee, nasıl tepkiler veriyorlar. Orada net bir şekilde görürsünüz. Dişi ilk önce yakalayacağım. Dediğim gibi tekerle yapmam çok zor. Aşırı zor hatta. Ama şöyle tutarsam belki tersten çıkabilir. Böyle tuttum arkadaşlar. Bakın dişi şu an tam çiftleşme pozisyonunda duruyor. Farkında mısınız? Kuyruk falan kalkık. <laughs> Ama e, keşke sağ elimle yapsaydım. Neyse şöyle yapalım o zaman. Sağ elimizi alayım. Video içerisinde olursa daha iyi olacağını düşündüm ama bu da benim tersime geliyor şimdi. Kapağı çünkü belimde de kapağı tutuyorum arkadaşlar. Kapak yaylı durmuyor. Videonun içinde birazcık zor olacak yapması, hatta yapamayabiliriz ama dediğim gibi son dakikaya giderseniz orada net bir şekilde hayvanların çiftleştiğini göreceksiniz. Hop gel. Heh. Dur oğlum. İki elimle yapmam lazım. Teker bayağı bir zor oluyormuş arkadaşlar. Ben yaparım diye düşündüm videonun içinde ama maalesef olmuyor. <laughs> Yapılır ama bu arada bu hareket kuşun sağlığına veya e, sıkıntı edecek bir durum değil arkadaşlar. Hayvanı dövmüyor, etmiyor veya e, başka bir durum olmuyor. En fazla ne olabilir? En fazla arkadaşlar kuş strese girer. Strese girdiği zaman ne olur? O zaman da tüye girer. Hani bunlar da problem değil. Bak tek elimle tutamıyorum. İmkanı yok. Çünkü e, tam o kuyruğu kaldırdığım zaman kuş kaçıyor. Heh, şöyle bir ihtimal buradan deneyebiliriz. Oğlumuzun çıkması lazım. Yok yok, tek oy vallahi olmuyor. Diğerinde bir elimle kapıyı tutuyordum. Şimdi buradan kapıyı tutup kuşu tutmak bayağı bir zor arkadaşlar. Şimdi belki videoda kolay gözükür ama şöyle yerde göstereyim. Yerde belki çıkar.
Şu alttaki parmağımı çekeceğim ama erkek çıktığı zaman, onu söyleyeyim sizlere. Çünkü çiftleşme gerçekleşmez. Yaparsanız siz de deneyebilirsiniz ama iki elinizle yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada erkeğin çok yabani olmaması gerekiyor bu durumlarda. Erkek yukarıya kaç çıktığı zaman dişi kaçıyor bu sefer de ya. Allah Allah. Gel. Heh. Hadi bakayım. Dişi herhangi bir dövme, etme, hiçbir şey yok. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle üstüne çıkıyor. Daha sonra da çiftleşiyor. Ama ben video içerisinde maalesef tutamadım. Ama hareketlendiriyor bakın bu olay onları, gördünüz mü? Erkek geldiğimizde uyuyordu. Şu anda dişi kuyruk kaldırdı sandı. Erkeğin biraz daha ne olmasını sağlıyoruz? Erke-, erkeğin biraz daha rahat bir şekilde baskınlık kurmasını sağlıyoruz bu yaptığımız hareketle. Kendine gelmesini sağlıyoruz erkeğin. Kendine güvenmesini sağlıyoruz. Bunu zaten dediğim gibi videonun sonunda bakarsanız e, kuşların çiftleştiğini net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. E, şu an tek elle olduğu için çok yapamadım. Ama son harekette anlamışsınızdır zaten. Tuttuğum zaman erkek üstüne çıktı. Daha sonrasında zaten kanatlarını açıp çiftleşmeye başlıyor. E, bunu dediğim gibi videonun sonunda net bir şekilde görebilirsiniz. E, bunu yabani erkeklerde yapmak biraz zor. Erkeğimiz yabani, evcil değil. Onu söyleyeyim ilk önce. Sadece e, kendisi gelmek istediği zaman geliyor. Böyle bir yabanilik var yani. Sürekli uzaktan elinizi falan tutun. O şekilde elinize gelmez veya dışarıdayken elinizi uzatın. Elinize o şekilde gelmez ama kafes içerisinde sürekli olarak ben mama verdiğim için hayvan bana alıştı. Ve e, gördüğünüz gibi benden korkup da kaçmıyor arkadaşlar. Yabani değil. Bakın onları birazcık hareketlendirdim. Gene yuva önüne gittiler. Yuva önünde birbirlerini izliyorlar. Birbirlerini besliyorlar. Eş oldular tekrardan bu arada. Dişinin baskınlığını kırdık. Benim sayemde kırdı erkek. Ee, birazcık e, yardım ettik arkadaşlar. Erkeğe birazcık el verdim. E, ondan sonra baskınlığını kırdık. Dişimiz yuvaya falan girmeye çıkmaya başladı. E, günlük ben düzenli olarak kendim elimde tutup çiftleştiriyorum bu arada. E, tam olarak randıman alana kadar, hani kendi kendine dişi kuyruk kaldırmaya başlayana kadar bu şekilde devam edeceğim. E, ilerleyen zamanlarda yapacağım diğer dişimiz de bu. Ama bunun erkeği çok çok korkak. Ben elimi kafese soktuğum zaman oradan oraya kendini vuruyor. Bunu yapmak birazcık zor açıkçası. Bu da bize alıştığı zaman belki bir ihtimal yapabiliriz. Japoneslerimizi gösterelim. Bakın Japoneslerimiz de dişimiz yuvada, Licensing erkeğimiz yuva dışarısında arkadaşlar. Bunların da e, şu an gidişatları gayet güzel. Bir problem yok. Bakın Japones yavrumuzu da gösterelim sizlere. Kanat kuyruk tamamen var arkadaşlar. İğne ciddi anlamda etkili. İsteyenlere bunu zaten ben fotoğrafını atmıştım. İğneyi ben satmıyorum bu arada. Veteriner ilacı olduğu için buradan da ismini söyleyemeyeceğim sizlere. Ama yapmak isteyenler varsa tabii ki de internetten ismini verebilirim. E, şu erkeğe başka bir dişi deneyeceğim. Artık hangi dişi deneyeceğim bilmiyorum. E, bunda çok olmadılar gibi. Aslında yavru yumurta yapsalar çok muazzam renkli yavrular verecek ama anlaşamadılar arkadaşlar. Onlara da artık bakacağız ilerleyen günlerde. Başka bir dişi atıp deneyebiliriz. Evet, videomuz buraya kadardı. Ee, bundan sonraki, yani bu videonun devamında çiftleştiklerini net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Onu izlerseniz zaten aşağıda yorumlarda da yazarsanız e, gördük ettik veya işte güzel taktik falan diye ben de okurum yorumlarınızı, cevap da veririm. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.